Usta sen iyi misin? İstiyorsan toplantıyı iptal edelim.
Ya usta iyi olur ama şimdi adamlar gelmiştir, olmaz, ayıp olur.
Ne olacak abi, canın sağ olsun. Sen bize lazımsın.
Keşke Sinem'e söylesen. Şu canına yandığımın dünyasında bir ona lazım değilim.
Nasıl Sinem, yine aynı mı?
Aynen. Hepimiz atlattık travmayı, bir o atlatamadı.
Ne yapsın? Kolay mı atlatmak?
Değil tabii de hepimiz yaşadık be oğlum. Bak Mehmetcan'a, aslan gibi ayakta çocuk. Sinem de dibi delik benzin bidonu gibi. Kibrit çaksan parlayacak, söndürebilene aşk olsun.
Geçer. Bu da geçer.
Geçer. Geçer de delip geçiyor işte.
Ali. Sizi tanıştırayım. Slimfit Spor Salonları zincirinin sahibi Ulaş Bey. Bülent Bey de genel müdür yardımcımız.
Hoş geldiniz. Spor salonları ha?
Onu İstanbul'da olmak üzere 25 tane tıkır tıkır işleyen şube.
Maşallah. Sizin bize ihtiyacınız yokmuş o zaman.
<laughs> Olur mu? 25'i 50 yapmak istiyorum belki. 50'yi 100, bilemedin 75.
Marie ile ve Yeşim'le tanışmışsınızdır.
Evet, içeri girer girmez gözümü kamaştırdılar. Mecburen tanıştık.
Buyurun. Valla artık eskisi gibi değil. En ufak spor salonuna gittiğinizde bile büyük salonlardaki aletleri bulabiliyorsunuz.
Evet, Ali haklı. Sizin salonun farkını öne çıkarmamız gerekiyor.
Mesela.
Ne demiştiniz? Yani neydi? Her şey sağlıklı ve cool.
Evet, mottomuz bu.
Ya önce şu cool'u havalı yapalım bence.
Cool iyiydi ya.
Yok yok, vallahi havalı daha iyi olacak. Yani sizin bu sağlıklı ve havalı gençlik mottonuzu kullanacağımız spor salonlarında diğerlerinden biraz ayırmamız lazım. Bunun da yolu belli.
Nedir?
Şudur. Mari gönder gelsin. <clears throat> Öbür fotoğrafa geçelim. Gençlerin en rahat ettikleri ortamları, yani ne bileyim işte kafe, bar gibi geçelim. Geç bunu Mari. Geç geç. Ha mesela kafeleri ve barları sizin Slim and Fit spor salonlarınıza taşıyacağız. Yani o konsepti sizin salonlarınızda uygulayacağız. Yani kafe ve bara gitmek yerine çok daha rahat edecekleri sizin spor salonlarınıza gelecekler. Spor salonuna geldikleri için aynı zamanda spor yapacaklar ve Slim and Fit spor salonlarının sağlıklı gençlik mottosunu da böylece yerine getirmiş olacağız. Atıyorum Maria da eşim bir erkek arkadaşıyla buluşacağı zaman sizin spor salonunuza randevu verecek.
<laughs> Hop hop, Ali'cim bizleri karıştırmasaydın.
Ne düşünüyorsunuz?
Böyle acayip bir fikir için ne denirse onu diyorum. Bayıldım. Süper. Bravo.
Bench'te kaç basıyorsunuz?
<laughs> 3-5 bir şeyler basıyoruz işte.
Güzel, siz de reklamda oynatırız. Bu iş de hallolur.
İş bizde o halde.
Evet, iki şirketle daha görüşecektim ama bu durumda onlara gerek kalmadı. İş sizindir.
Ulaş Bey, inanın çok memnun kalacaksınız bizden. Çok doğru bir karar.
Biliyorum.
Ben bütün taslakları da hazırlayacağım size.
Tamamdır, ben kaçtım o zaman.
Ben sizi getireyim isterseniz.
Gerek yok, Ali Bey bana eşlik eder.
Buyurun.
İyi günler Ulaş Bey.
Bakın görün işte. 2 dakikada nasıl kafa kopartılır görün.
Vallahi ağzım açık kaldı, hiç yalan söylemeyeyim.
Ali'yi sevdi galiba Ulaş Bey. Hı?
Canım Ali'yi herkes seviyor da önemli olan Ali'nin Ulaş'ı sevmesi.
O zaman gece hayatıyla aranız iyi.
Vallahi tam tersi. Hiç yok diyebiliriz.
Aşk olsun. İnsan hem bu kadar slim fit olur hem de kendini eve kapatır mı günah. Arada bir dışarıya çıkmak lazım. Mesela bu gece çıkalım. Önce yemeğe gideriz, sonra oradan kulübe geçeriz. Hı? Yalnız da olmayız.
Ulaş Bey yani nasıl söyleyeyim ben fena halde evliyim.
<laughs> Ondan bende de var. Ama bakın, takıp çıkarabileyim diye ortasını delik yapıyorlar. Görüşmek üzere, bekliyorum.
Vay, muhabbeti sardı ha.
Yok be kanka. Yarası kendine reklam değil, eğlence arıyor.
2 gün mü? Ya arkadaş 2 günlük ne işi varmış 2 tane kıytırık broşürün?
Bülent ya, sık boğaz etme kızı. Hem daha 2 günümüz var. Ya, tam olsun yani sağlam olsun. No panik, no.
No panik mi? Vallahi o tabelaları senin boynuna astıracağım. Eğer 2 güne gelmezse Ali bizi tavana asar. Size söyleyeyim.
Merhaba arkadaşlar, Slim Fit.
Hayırdır?
Toplantı mı vardı?
Yo.
Ali odasında mı? Gerek yok, gerek yok. Ne haber abi ya?
İyidir, hoş geldin. Otursana.
Hani gelecektin akşam bakacaktık alemlere.
İşte iş güç pek fırsat olmadı.
Vallahi bu kadar çalışmak da iyi değil. Arada bir yaşayacaksın.
Öyle diyorsun da bizim müşteriler kök söktürüyor vallahi bizi.
Kimmiş onlar? Söyle alayım ifadelerini.
Slim Fit diye birisi var mesela.
<laughs> Boş ver abi ya. Bırak çalışsın elemanlar. Bak sana ne göstereceğim. Bak da ağla. Dün akşam bu kadar hatunla locada yalnız bıraktın beni. Alacağın olsun.
Dediğim gibi işte iş güç çocuklar falan.
Oho, ben de seni eğlenceli bir adam sanmıştım patron ya.
Vallahi mal bu. Yani işine gelirse.
Seni yemeğe çıkarayım.
Bu saatte mi?
Erken mi?
Yok da çocuğu doktora götüreceğim.
Ha bak ona bir şey diyemem. Bir an karım kızacak diyeceksin sandım, ödüm patladı. Tamam, sen çocuğu doktora götür, akşam buluşuyoruz.
Ya.
İtiraz istemem. Yası falan yok, tamam. Akşam buluşuyoruz.
Peki tamam.
Alo.
Ne haber abi? Buluşuyoruz değil mi bu akşam?
Bu akşam mıydı o?
Yan çizmek yok, yan çizmek yok, tamam mı? Yani bütün rezervasyonları yaptırdım.
İyi tamam peki.
Süper.
Eyvallah.
Ne haber yavrum? Hilal Ali, Ali Hilal.
Merhaba.
Memnun oldum.
Hilal benim üniversiteden arkadaşım. Melis de bizi de o tanıştırdı.
Tabii canım. Yoksa kaçırıyordun beni.
Kim kim kaçırıyordu?
Sevgilisiniz herhalde.
Yani tam olarak öyle diyemeyiz. Hem öyle hem değil. Yani daha çok free takılıyoruz diyelim. Ya sen şimdi bırak onu da Ali'yi beğendin mi? Güzel çocuk değil mi?
<laughs> Yapmasak böyle şeyler.
Böyle de utangaçtır ha.
Şşt, öğlen oldu lan, kalk artık, kalk. Kalk.
Kahve getirmeden adam uyandırılır mı?
Kalk kendin al, açılırsın. Elini yüzünü yıka.
Ne içmişim be usta var ya. Yemin ediyorum yaşlanmışız ha.
Al şunu al. Nerede içtin, evde mi?
Yok ya o şey yok mu? Slim fit. Aa!
Ha, aferin. İşi öğreniyorsun. Müşterinin gönlünü hoş tutmak iyidir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.